Merhabalar, her zaman olduğu gibi bir video anlatımıyla karşınızdayız. Bugünkü konumuz onluk bozarak çıkarma işlemi. Evet, isterseniz başlayalım.
Evet, merhaba çocuklar. elli üç sayısından on altı sayısını çıkarmak için birler basamağından başlıyoruz. üçten altı çıkmaz. O zaman ne yapmamız gerekiyor? Onlar basamağına gidiyoruz. Komşu komşu hu hu. Onluğun var mı?
Var.
Kaç onluğun var?
beş onluğum var.
Peki bana bir tane onluk verir misin?
Tabii ki veririm. Al sana bir tane onluk.
Kaç onluğun kaldı peki?
beş tane onluğum vardı. Bir tane sana verdim. Geriye dört tane onluğum kaldı.
Evet. Ben de o zaman üçün üzerine senden aldığım bir onluğu ekledim ve benim on üç oldu sayım. Şimdi on üçten altıyı rahatlıkla çıkarabilirim. Geriye doğru sayalım. on iki, on bir, on, dokuz, sekiz, yedi. Evet, on üçten altı çıktı yedi. Birler basamağının altına yazdım. Şimdi onlar basamağındayım. dört kalmıştı onlar basamağımız. dörtten bir çıktı üç. Evet, sonucumuz otuz yedi. Evet, yetmiş altı sayısından otuz sekiz sayısını çıkarmak için birler basamağından başlıyoruz. altıdan sekiz çıkmaz. Komşu komşu hu hu.
Efendim?
Onluğun var mı?
Var.
Peki kaç onluğun var?
yedi tane onluğum var.
Bana bir tane onluk verir misin?
Tabii ki veririm. Al sana bir tane onluk.
Peki senin kaç onluğun kaldı?
yedi tane onluğum vardı. Bir tane sana verdim. altı onluğum kaldı.
Evet, o zaman ben de senden aldığım onluğu altının üzerine ekledim ve benim sayım on altı oldu. Şimdi on altıdan sekizi rahatlıkla çıkarabilirim. Geriye doğru sayalım. on altıdan bir tane çıktı. on beş, on dört, on üç, on iki, on bir, on, dokuz, sekiz. sekiz kaldı. Onlar basamağına geldim. Senin altı tane onluğun kalmıştı. altı onluktan üç onluğu çıkardığım zaman da üç kalır. Sonuç otuz sekiz olur. Evet, yine burada iki tane sayımız var. kırktan yirmi dördü çıkarıyoruz.
Birler basamağından başladım. Sıfırdan dört çıkmaz. O zaman ben yine komşuya gideyim. Komşu komşu hu hu. Onluğun var mı?
Var.
Peki kaç onluğun var?
dört tane onluğum var.
Çok güzel. O zaman bana bir tane onluk verir misin?
Veririm tabii ki. Al sana bir tane onluk.
Teşekkür ederim. Peki senin kaç onluğun kaldı şimdi?
Benim dört tane onluğum vardı. Bir tanesini sana verdim. Geriye üç tane onluğum kaldı.
Evet, ben de senden aldığım bir tane onluğu sıfırın üzerine ekledim ve benim on oldu sayım. Şimdi ondan dördü rahatlıkla çıkarabilirim. ondan dördü çıkarıyorum. Geriye doğru dört tane sayalım. dokuz, sekiz, yedi, altı. altı kaldı. Şimdi sıra onlar basamağında üçten iki çıktı. bir kaldı. Sonucumuz on altı oldu. Evet, yine burada şimdi dört tane çıkarma işlemimiz var. Birlikte yapalım, ne dersin?
Evet, olur. Bir tane sen, bir tane ben yapayım.
Tamam. Evet, başlamak ister misin?
Olur, ben başlayayım.
Evet.
Öncelikle işleme birler basamağından başlarım. elliden yirmi dokuzu çıkarırken sıfırdan dokuz çıkmaz. O zaman komşuya yani beşe gidip bir tane onluk almalıyım. Oradan bir tane onluk aldığımda benim sıfır vardı. Onu da eklediğimde burası on olur. Komşuda ise bir tane onluk aldığım için dört tane kalır. Ondan sonra işlemi yapmaya başlarım. ondan dokuz çıktı. bir kalır. dörtten de iki çıktı. iki kalır. Yani sonucumuz yirmi bir olur.
Evet, ben de altmış bir sayısından şimdi on beş sayısını çıkaracağım. Bunun için birler basamağından başlıyorum. birden beş çıkmaz. Çünkü bir beşten daha küçüktür. O zaman onlar basamağından bir tane onluk alıyorum. Ve ben bir sayısının üzerine eklediğimde on bir oluyor. Şimdi onlar basamağındaki altıda beş kaldı. on birden beşi çıkarıyorum. on, dokuz, sekiz, yedi, altı kalır. Birler basamağının altına yazdım. Şimdi sıra onlar basamağında beşten bir çıktı.
dört kaldı. Sonucumuz kırk altı olur.
Evet, bir diğer soru yetmiş üç sayısından otuz dört sayısını çıkaracağım. üçten dört çıkmaz. Neden? Çünkü üç dörtten daha küçük olduğu için çıkmaz. O zaman ben ne yaparım? Komşuya giderim. Komşuda yedi var. yediden bir tane onluk alıp üçün üzerine eklerim. üçün üzerine eklediğimde on, üç daha on üç olur. Daha sonra yedi onlar basamağındaydı. Oradan bir tane onluk aldığım için orada altı kaldı. Daha sonra işlemi normal bir şekilde gerçekleştiriyorum. on üçten dört çıktı. Geriye doğru saydığımızda dokuz kalır. altıdan üç çıktığında da üç kalır. Yani cevabımız otuz dokuz olur.
Evet, şimdi kırk beş sayısından on sekiz sayısını çıkarmak için de yine birler basamağından başlıyorum. beşten sekiz çıkmaz. O zaman hemen onlar basamağından bir tane onluk alıyorum. beşin üzerine ekledim. on beş. Evet, onlar basamağındaki sayımda üç kaldı. Şimdi yine birler basamağından başlayıp çıkarabilirim artık. on beşten sekiz çıktı. yedi kaldı. üçten bir çıktı. iki. Sonucumuz yirmi yedi olur.
kırk altı sayısından otuz sekiz sayısını çıkaracağım. Öncelikle yine birler basamağından başlamak zorundayım. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Her zaman birler basamağından başlamak zorundayız. Şimdi altıdan sekiz çıkmaz. Neden? Çünkü altı sekizden daha küçük olduğu için çıkmaz.
Peki bir şey sorabilir miyim?
Evet.
otuz sekizdeki sekiz sayısı altıdan daha büyük. Ben sekizden altıyı çıkarabilirim.
Hayır, orada şöyle bir şey var. Alttaki sayıdan üstteki sayı çıkmaz. Bunu unutmayın. Hiçbir zaman alttaki sayıdan üstteki sayı çıkmaz. Matematik işlemlerinde bu bu şekildedir. altıdan sekiz çıkmaz. Küçük olduğu için çıkmıyor zaten söylemiştik. Komşuya gidelim. Komşudan bir tane onluk alırım. Buradaki altının üzerine eklediğimde bunun üzerine saymama gerek yok. Çünkü on, altı daha on altı eder. Bunu direkt yapabiliriz. Çünkü çok kolay. Diğer tarafta ise yani onlar basamağında ise dörtten bir tane onluk aldığım için üç kalır. on altıdan sekiz çıktı. sekiz kalır. üçten üç çıktı. sıfır kalır. Bu sıfırı yazabilirim, yazmayabilirim. Çünkü herhangi bir etkisi yoktur.
Evet, elli altı sayısından otuz yediyi çıkaralım. Yine birler basamağından başladım. altıdan yedi çıkmaz. Hemen komşuma gittim. Komşumdan bir tane onluk aldım. Onun üzerine altıyı ekledim. Zaten söylerken on altı olduğu belli.
Belli. Evet, o şekilde söylüyoruz.
Evet. Onluğum, beş onluğum benim dört kaldı. Şimdi on altıdan yediyi çıkarıyorum. dokuz.
Onlar basamağında dörtten üçü çıkardım. bir. Cevabımız on dokuz.
otuzdan yirmi biri ben çıkaracağım. Şimdi sıra bende. sıfırdan bir çıkmaz çünkü sıfır birden daha küçük. Onlar basamağına giderim, yani üçe gitmeliyim. O benim komşum. Oradan bir tane onluk alır sıfıra veririm. sıfıra verdiğim zaman zaten herhangi bir etkisi yoktur. on olur. üçte ise yani onlar basamağındaki üçte ise iki kalır. İşlemi yapalım. ondan bir çıktı. dokuz kalır. ikiden iki çıktı, sıfır kalır. Bunu yazmasak da olabilir. Evet, bir diğer işlemimiz altmış sekiz sayısından dokuzu çıkaracağız. Öncelikle yine birler basamağından başlamam lazım.
Evet, sekizden dokuz çıkmaz. Bunun için hemen komşuma gittim. Bir onluk alıyorum. Üzerine eklediğimde sayım on sekiz oldu. Onlar basamağındaki sayı da beş kaldı. on sekizden dokuz çıktı. dokuz kalır. beş sayısının altında herhangi bir sayı olmadığı için beş aşağıya düşüyor. Sonucumuz elli dokuz.
Bugünkü videomuz da burada sona erdi. Bir sonraki ders anlatımında buluşmak üzere.
Hoşça kalın.